Evet sevgili seyirciler, Yaşam Alanı müzik köşesinde devam ediyor. Hatice Hanım'ın müzik köşesindeyiz. Çizim köşesi, ne işte resim köşesi, tasarım köşesinden geldik.
Burası benim için biraz, evet, burası benim için biraz rehabilitasyon.
Öyle mi?
<chuckles> Evet.
Müzikle mi rahatlıyorsun?
Öyle, evet. Çünkü hiç yani müzisyen falan filan öyle bir yanım yok ama bateriyi çok seviyorum.
Hı hı.
Bir bateri aldım ve kendi başıma eğleniyorum yani. Hiç eğitim falan filan hiç o taraflarda değilim. Ses çıkartıyorum ve çok rahatlıyorum.
Peki neden bateri? <laughs> Neden mizah gibi oldu ama.
Çok hareketli, çok hareketli ve
Bir de bunda şey uyum da çok zor değil mi ya?
çok sesli, çok enstrüman var. Ha, sadece bir tane, tabii ahtapot gibisiniz.
Hem ayak hem değil mi?
Zaten kendi başıma önce bir mesafelerini öğrenme çabasındayım.
Hı hı.
Bir yol aldıktan sonra inşallah belki de eğitimini.
Ne kadar zamandır peki çalıyorsunuz? Çalmaya çalışıyorsunuz.
Bateri çoktan beri evde var ama bazen sadece izliyorum karşıdan.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
<chuckles> Genelde
Eğitim almadınız mı? Eğitim almadan kendi başınıza.
yok, sadece bir ay kursa şunun için gittim, sevebileceğim mi?
Ha.
Çünkü bazen enstrümana karşıdan bakıyorsunuz ama gittiğiniz zaman aynı his olmayabiliyor ya da oturduğunuz zaman falan.
Ha. Hı hı. Hı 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 hı.
Hatta ben gittiğim zaman keman mı, piyano mu, yan flüt mü falan dediler.
Hı.
Yo dedim, bateri. <chuckles> Çok eğlenceli. Çok eğlenceli yani inanılmaz.
Valla. O zaman şöyle yapalım. Şimdi bizim bir kahveyle bir maceramız olacak, değil mi?
Evet, biraz sonra.
Bir sanat eseri sizler için nasıl diyeyim?
Evet, bir sanat eseri icra edeceksiniz.
Sanat eseri icra edeceğim sevgili seyirciler. İcrayı bulamadım, sağ olsun Hatice Hanım bana yardımcı oldu. Sonra da dışarıda da bir alanımız var.
Evet, bir akrilik boyayla çalışmalarımız var. Oraya da bir dokunun bence.
Oraya da bir dokunacağım. Biliyorsunuz gittiğim her yerde mutlaka ya arabalara ya karavana mutlaka bir ya kontak çevirme.
İnsan böyle tanışıyor.
Tabii ya bir kontak çevirme ya bilmem ne. Ama bugün davula bulaşmayacağım. Davulu erbabına bırakıyorum.
Ben erbabı değilim ne olur.
Estağfurullah efendim.
<chuckles> Hayır, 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 sadece eğleniyorum.